Arkadaşlar selam. Yeni bir İngilizce dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine İngilizce dilinin temel yapı taşlarından biri sayılan tekil ve çoğul isimler konusunu işleyeceğiz. Bu konu kolay gibi görünüyor çünkü Türkçe için düşündüğümüzde kelimeleri çoğul yapmak için ler ve lar eklerini kullanmamız yeterli. Ancak İngilizce'de bazı isimleri çoğul yapabilmemiz için özel kuralları bilmemiz gerekli. Ve aramızda kalsın, ileri seviyede İngilizce konuşan birçok kişi hala bu kuralları bilmiyor ya da eksik biliyor ve cümle kurarken hatalar yapıyor. Fakat biz bu dersin sonunda tekil ve çoğul isimlerin mantığını, özel çoğul yapma kurallarını, düzensiz çoğulları, her zaman çoğul sayılan isimleri ve İngilizce'de sayılamayan isimleri öğrenerek bu hataların önüne geçeceğiz. Haydi başlayalım. İlk başlığımız tekil isimler, yani singular nouns. Tekil isimler bir kişiyi, bir nesneyi, bir hayvanı veya bir kavramı ifade eder. Mesela a book, a child, a city, an apple, an orange. İngilizce'de tekil bir ismi ifade ederken artikellerden yararlanırız. Bu artikeller senin de bildiğin gibi a, an ve the. Eğer cümle içerisinde isimden önce bu artikelleri görüyorsak, anlıyoruz ki cümlede belirtilen isim tekil durumdadır. Kısa bir not, the artikeli de tekil isimleri ifade eder ancak önceki dersimizde öğrendiğimiz gibi the artikeli konuşma içerisinde bilinen ve anlatıcı tarafından doğrudan işaret edilen bir isimdir. Artikeller konusunda daha detaylı bir çalışma yapmak istersen sağ üstten dersimize ulaşabilirsin. Örneklerle inceleyelim. This book is very interesting. Bu kitap çok ilginç. My friend lives in a big city. Arkadaşım büyük bir şehirde yaşıyor. An apple is on the table. Masanın üzerinde bir elma var. The computer is new. Bilgisayar yeni. A dog is barking outside. Dışarıda bir köpek havlıyor. Çoğul isimlere geçmeden önce tekil isimler için bir duruma daha göz atalım. Bazen cümle içinde tekil isimler artikeller ile kullanılmaz. Ancak iyelik zamirleriyle kullanılırlar. Mesela her phone, his idea, my friend. Bu tür durumlarda da aynı şekilde cümle içerisinde belirtilen ismin tekil olduğunu görebiliyoruz. Her phone is expensive. Onun telefonu pahalı. His idea is great. Onun fikri harika. Sırada çoğul isimler ve çoğul yapma kuralları var. İngilizce'de isimleri genellikle C ve S ekleriyle çoğul yaparız. Ancak bazı istisnalar var. Öncesinde özel durumları inceleyelim. Çünkü geriye kalan tüm kelimeler S takısı ile çoğul yapılıyor. Sonu O ile biten ve S eki alarak çoğul yapılan isimler potato, potatoes, tomato, tomatoes, hero, heroes, echo, echoes, tornado, tornadoes.
Sonu X ile biten kelimeler box, boxes, fox, foxes, mix, mixes, fix, fixes, tax, taxes. Sonu S ile bitenler ve S alan kelimeler bus, buses, class, classes, glass, glasses, dress, dresses, gas, gases. Sonu F ya da F ile bitenler. Kelimenin sonundaki F harfi yumuşar ve bu kelimeler ves eki alarak çoğul hale gelirler. Leaf, leaves, wolf, wolves, shelf, shelves, half, halves, life, lives. Sırada sonu Y harfiyle biten kelimeler var. Y harfiyle biten kelimeler için iki durum söz konusu. Eğer kelimede Y harfinden önce sessiz harf varsa Y harfi dönüşür ve I halini alır. Kelimede I, S takısını alır. Örnekler: city, cities, baby, babies, lady, ladies, family, families, story, stories. Ancak Y harfinden önce sesli harf geliyorsa kelimenin sonuna S takısını eklemek yeterli oluyor. Boy, boys, day, days, toy, toys, key, keys, journey, journeys.
Özel kurallardan sonuncu ise sonu Z H ve S H ile biten kelimeler. Bu kelimeler de E S eki alarak çoğul yapılıyor. Church, churches. Match, matches. Watch, watches. Coach, coaches. Bench, benches.
Gelelim düzensiz çoğullara. Bu düzensiz kelimelerin çoğul halleri de vardır. Ancak az önce gördüğümüz eklerin hiçbirini almazlar. Aksine kelime ya olduğu gibi yazılır ve çoğul yapılır ya da yazılışı olduğu gibi değişir. Man, men. Woman, woman. Foot, feet. Mouse, mice. Yazılışı aynı kalan fish, sheep, deer, series.
Şimdi de çift sayılan isimlere göz atalım. Bu kelimeler Türkçe'ye çevrildiğinde tekil isimlermiş gibi görünebilir. Ancak İngilizce'de çift, pair durumda sayıldıkları için her zaman çoğul kullanılırlar. Eyes, shorts, jeans, shoes, scissors, pants, glasses. Son olarak da sayılamayan ve bu yüzden de her zaman tekil kullanılan isimlere bakalım. Advice, bread, money, cash, fun, work, mail, news, grief. Evet arkadaşlar, bugün İngilizce'deki tekil ve çoğul yapma kurallarını incelemiş ve öğrenmiş olduk. Derste verdiğimiz kelime örnekleri çoğaltılabilir ve bizler de çoğaltıyoruz. Videonun açıklama kısmından ders notlarımızı inceleyebilir ve ders içerisinde incelediğimiz çoğul yapma kurallarına ait tüm İngilizce kelime listelerine ulaşabilirsiniz. Alıştırma testimizi de çözmeyi unutmayın. Test sonucunu yorumlara yaz, hata yapmadığına emin olalım. Sonraki dersimizde görüşürüz. Geç kalma.